Urfanatik T V ekranlarında Urfa'nın vazgeçilmezi sıra gecelerini yaşatacak olan Urfa Ateşi Meşk i Muhabbet ilk bölümü ile izleyici kitlesine ulaştı.
Ben yürekten vurgunam, ben yürekten vurgunam.
Urfanatik T V ekranlarında her pazar yayınlanacak olan Tekin Tatar moderatörlüğünde Urfa Ateşi Meşk i Muhabbet programı ilk bölümüyle büyük beğeni topladı.
Güzel de şimdi gelir vay, ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir vay.
Urfa sıra gecelerinin vazgeçilmez türkülerini seslendirerek hem stüdyodakileri hem de ekranı başında izleyenleri coşturan ekip yaptığı şovlarla da dikkatleri üzerine çekti. Urfa'yı anlatan türkülerin seslendirildiği ve sıra gecesinin havasını yaşatan Urfa Ateşi Meşk i Muhabbet dün akşam yayınlanan ilk bölümüyle izleyicilerin beğenisini alırken her hafta farklı konseptlerle ekranlarda olmaya devam edecek.
Belalım, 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 sevda. Bu sevdalar boşuna, ne sevdalar boşuna.
Her pazar Urfanatik T V ekranlarına gelecek olan Urfa Ateşi Meşk i Muhabbet programını urfanatik nokta com, Urfanatik T V sosyal medya hesaplarından ve cep telefonu uygulamalarından takip edebilirsiniz.
Kalırsak eğer haftaya pazar günü yine böyle gümbür gümbür Urfanatik'te tüm dünyaya Şanlıurfa'dan sesleneceğiz inşallah. Herkese sevgiler, saygılar.